Getirdim.
Hah. Kimse görmedi değil mi?
Yok. Abim de bahçeye çıktı babamların yanına. Aldım geldim.
Tamam. Hadi çık sen şimdi. Hadi yavrum.
Necla ablamı mı arayacaksın?
Ay evet kızım. Hadi çık. Aa.
Alo.
Necla. Nedir bu başımıza gelenler kızım?
Vallahi bilmiyorum anne. Sinirlerim çok bozuk.
Sorma benim de. Ay kahroldum üzüntüden. Yine Ferhunde'nin oyununa geldik. O yaptırdı kesin. Bu sefer de ekmeğiyle oynadı çocuğumun. Cem'le ortaklığı bitirmişler.
Hiç başlamasalardı keşke.
Ay niye öyle söylüyorsun çocuğum? Abin için başka çıkar yol var mıydı?
Benden başka bütün çocuklarını düşünüyorsun. Nasıl eziliyorum ben burada? Nasıl mahcup oluyorum haberin var mı? Herkesin yükünü taşımaya mecbur muyum?
Deme öyle deme.
Aydınoğlu isminin başka bir yeri var iş hayatında. Abimin hataları yüzünden Cem'in ticari itibarı zedelendi.
Kızım onlar güçlü kuvvetli. Kalkarlar altından. Ama abin mahvolur. Biter gider.
Her şeyin bir bedeli var. Er geç ödeniyor işte.
Ay sen de böyle söylersen eloğlu ne demez. Necla, gözünü seveyim kızım. Sen konuş kocanla. Yazık çekmesin elini abinin üstünden. Bırakmasın öyle ortalık yerde. Perişan oldu çocuk. Baban desen ağzını bıçak açmıyor. Konuş evladım. İşte sen Cem'i. Seni kırmaz. Söyle devam etsinler.
Hayatta söyleyemem. Bunu bekleme benden. Zaten bütün bunlardan sonra o da kabul etmez.
Sen söylersen eder ne olur kızım.
Anne lütfen, yapamam.
Ay delireceğim aa. Hepiniz babanıza çekmişsiniz hepiniz. Hiçbiriniz burnunuzdan kıl aldırmıyorsunuz. Ver o zaman Cem'i ben söyleyeceğim. Gerekirse evladım için yalvarır yakarırım. Ver çabuk ver konuşacağım.
Veremem. Yatıyor şimdi.
Bu saatte.
Midesi kötü. Sinir vurdu tabii. Uzandı öyle.
O zaman şöyle bir durulsun ortalık, sinirler yatışsın. Sonra bir daha konuşsunlar bakalım ne olacak. Ama bu arada sen telkine de acele karar vermesin.
Ben bu konuda artık ağzımı bile açmayacağım anne. Ne olur sen de baskı yapma bana.
Ay ödüm patladı. Tamam neyse hadi tamam. Sonra konuşuruz. İyi geceler yavrum hadi. Ay baban geldi sandım. Necla ile konuştum.
Tahmin ettim.
Uf. Şevket'i yarı yolda bırakmasınlar diye söyledim ama... Necla'nın da yüreği taşlaşmış. Herkes kendi paçasını kurtarmaya bakıyor. Kimseden kimseye hayır yok. Leyla ne yapıyor?
Oturuyor öyle.
Üf, adam kafasına atar gibi yolladı eşyalarını. Şahit oldunuz diye iyice utandı.
Sakın bu gece üstüne gitme onun.
Aman yok ne diyeceğim Allah aşkına. Bittim vallahi Fikret, bittim. Halim kalmadı artık.
Cem, telefonun çalıyor. Cem telefon.
Yine açmıyor bak.
Çok arayan oluyor diye kapatmıştır.
Çalıyor canım, cevap vermiyor.
Verecek cevabı yoktu ondan.
İkiniz de en başından dinlemediniz beni. Hele sen hep ılımlı davrandın. Eşe dosta karşı nelere göğüs gerdik yetmedi. O zaman tavrını koysaydın şimdi bu gelmeyecekti başımıza.
Yeter sen de gelme üstüme. Bırak şimdi, eve gidince ararsın.
Cem. Telefon çalıyor, duymuyor musun? Cem. Annen arıyor. Neredesin sen ya? Cem. Cem ne oldu sana? Ne oldu Cem? Cem kalk. Ne oldu? İmdat! Esma Nursel! Çabuk ambulans çağırın. Cem kalk Cem! Çabuk olun!
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Cem beni duyuyor musun?
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2.
Cem.
Bıraktık. 100. 1, 2, 3. 200. 1, 2, 3.
Hayat türlü oyunlarla yaşadığını unutturur insana.
300.
Oyalar en büyük gerçekten uzaklaştırır.
1, 2, 3.
Hayat gerçekle ders verir. Gerçekle can yakar.